Sivil toplum kuruluşlarıyla ortak olarak halktan yardım toplarken sadece ve bütün illerde yapılacak basın toplantılarıyla
Bütün sivil toplum kuruluşlarının elini bir kez daha taşın
bugün Türkiye çapında ve dünyanın birçok ülkesinde yeni bir hamle başlatmak üzere bir araya geldik. Aslında burada bir yenilik ifade edeceğiz. Türkiye'nin bütün illerinde önümüzdeki günlerde sivil toplum kuruluşlarıyla ortak olarak benzeri basın toplantıları yapılacak. Buradaki hedefimiz insani yardımların imkanlarını arttırmak ve dünyanın bütün kriz bölgelerine ulaşabilmek. Şu anda Gazze, Lübnan, Suriye, Doğu Türkistan, Libya, Yemen, Sudan, Arakan büyük insani krizlerle mücadele ediyor. Dönemsel olarak da Afrika'nın çeşitli yerleri. Aslında bu bir iklim krizi de diyebilirsiniz. Bu bir doğal afet de diyebilirsiniz. Ama bunların hepsi insan eliyle üretildiği de bir gerçek. Yani aslında bir savaştayız. Bütün insanlık olarak bir savaştayız. Bu savaş sadece Gazze'de değil, dünyanın her tarafında. Bu savaşın mağdurlarının yüzde doksanı, belki de daha fazlası Müslüman topluluklar. Bizler şu kısa süre içerisinde aldığımız Anadolu gemisiyle, bütün sivil toplum kuruluşlarının katkısıyla beraber üç kere Gazze'ye gemi dolusu yardım gönderdik. İki kere Sudan'a gönderdik. Lübnan'a bir gemi, bir gemi de yarın öbür gün yola çıkıyor. Suriye'ye yardımlar zaten ulaşıyor. Bu vesileyle orada bir açmazımızı gördük. Halktan yardım toplarken sadece savaş bölgeleri ve kriz bölgelerinden bir tanesini ifade ettiğimiz zaman, mesela Gazze dediğimizde, Gazze'ye yollar kapandığında bu yardımların rıhtımlarda veya başka yerlerde çok zor şartlarda kaldığını ve bazen de zamanın geçme ihtimali olduğunu görüyoruz.
Bu nedenle yeni bir çalışma metodu geliştirdik. Bütün savaş bölgelerini ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki Gazze, Lübnan, Sudan, Yemen, Suriye, ki şu anda Suriye'de biliyorsunuz yeni bir hareketlilik var. Bir savaş var ve burada halkın ihtiyacı var. Bütün bu savaş bölgelerine yönelik halkımızdan aynı yardım talep ediyoruz. Aynı yardımları savaş bölgeleri sizden yardım bekliyor sloganıyla sivil toplum kuruluşlarına getirecekler. Bu sadece bir İ H projesi değil. Bu bütün S T K'ların projesi olacak. Hep birlikte ve sivil toplum kuruluşlarına şu yetkiyi verecekler. Bu yardımlarımızı ulaşılabilen kriz bölgelerinde, yani açıklamış olduğunuz bölgelerden herhangi birine gönderebilirsiniz. Diyelim ki Gazze'ye yol bugün kapalıysa onu Suriye'ye gönderebilirsin. Onu Lübnan'a gönderebilirsin. Onu Sudan'a gönderebilirsin diye yetki vermesi gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsak yardımlar verimli bir şekilde değerlendirilmez. Dünyada bu topluluklara, Müslüman ve mazlum topluluklara saldırıda gerekli yardımları ulaştırma imkanını kaybederiz. Halkımızın yardım verme duygusunu yıpratırız. O nedenle tekrar söylüyorum, bugün burada bu sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte beraber ve bütün illerde yapılacak basın toplantılarıyla yeni bir hamle başlatıyoruz. Kriz bölgelerini tek tek ortaya koyuyoruz ve diyoruz ki aynı yardımlarınızı bu kriz bölgelerinden yolu mümkün olan, ihtiyacı fazla olana göndermek üzere sivil toplum kuruluşlarına e, tevdi edin, verin, teslim edin. Nakdi yardımlar ise her tarafa gidebiliyor. Gazze'ye giden yolların da açılması için elimizden gelen gayreti yapacağız. İnşallah bu hamleyi birlikte başlatıyoruz.
Bu gayretleri, bu çabaları. Ama bunun tabii az önce de bu yarış içerisinde bulunan kuruluş, kuruluşlarımızın.
Bize gittiğimizde önümüze çıkıyor ve takdirlerini söylüyorlar.